Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yağlı boyamın yarısını göstereceğim. Arkadaşlar ben biraz yaptım ama çok heyecanlandım. Yarısını sizinle paylaşmak istedim. Şimdi siyah boyamı alayım. Azıcık açalım. Arkadaşlar ben bundan önce siyah boyamı açmayı unutmuşum. Annem hatırlattı. <laughs> Ve olmamış. Tekrar baştan üstünden geçerek boyuyorum bunları. Aslında çirkin boyamışım. Ama ilk yağlı boyam. O yüzden bir şey demiyorum. Evet. Şuralar beyaz boyayla şey yapayım. En şey yaptığım yer. Burayı nasıl inceleyeceğiz? Burayı nasıl inceleyeceğiz? Arkadaşlar şimdi bu kadar. Yani başka videoda çekeceğim. Görüşmek üzere.